Ee, arkadaşlar pardon, yarım kaldı sözüm. İşte o dolana kadar devam ediyor. Tamamdır, canım doldu arkadaşlar. Dördüncü bölüm galiba diye hatırlıyorum. Şunu öldürelim. Çok yakında arkadaşlar şey yapacağım. Şöyle gidelim de saldırmasın bize. Çok yakında kedim olacak yani arkadaşlar. Aa. Ah, tamamdır. O görevi boş verelim arkadaşlar. Tek vuruşta almayı düşünüyorum. Haydi bismillah. Hadi be. Altı canı kaldı. Artık onu bunu öldürürüz yani. Şu üç adım atalım. onuncu seviyeye geçersem direkt on üçüncü seviye atlama şeyim oluyor. Canım dolsun, şöyle oturalım. Şöyle dünya haritasına bakalım. Bu birinci dünya arkadaşlar. İki tane dünya vardır. Bu birinci dünya çok fazla büyük değil ama diğer dünya yani en az bunun otuz elli katı daha büyük bir şey yani arkadaşlar. Düşünün, yokmuş gibi yani, sonsuz gibi. O derece bir şey. Biz şu anda şuradayız arkadaşlar. Ve biz yakında e, ondan sonra arkadaşlar oradan uçacağız. Şuraya geleceğiz, şu balonun olduğu yere. O balona bineceğiz. İkinci dünyaya yola çıkacağız. Yani yola gideceğiz. Tamamdır. Canı dolmuştur muhakkak. Evet. Şu ikisini saldıralım hemen. Hangisi başlıyor bakayım. Şu başlıyorsa şurada duralım. Hiç can kaybetme diyor ama bu imkansız galiba arkadaşlar. Çünkü direkt saldıracak bana. Evet, tahmin ettiğim gibi. Direkt saldırdı öküz. Bakalım tek atabileceğiz mi? Hayır, tek atamadık. Bir de ağaçlardan yolunuz gözükmüyor. Şuna basıyorsunuz. Her şey halloldu. Evet. Devam edelim. Evet. Hiçbiri saldıramadı. Ben birisini öldüreceğim. Tahmin ettim. Evet. Öldü. Maalesef. sekizinci seviye başta onuncu seviyeye geçemedim ya. onuncu seviyeden direkt onuncu seviye, on üçüncü seviye atlayabiliyoruz arkadaşlar. Çünkü onuncu seviye amatörlükten çıkıyoruz diye bir hediye veriyorlar bize. O hediye de çıkartıyor bize yani. Bayağı bir X P veriyor. Şu doluyor yani, üç kere tur atıyor. Bu bize on üçüncü seviye. Şunu kullanarak arkadaşlar şeye gidebiliriz. Mezarlığa gidebiliriz arkadaşlar. Şunu hemen kullanalım. Şurada mezarlık yazıyor. on iki liraymış. Hadi gidelim.
Arkadaşlar videoyu burada durdurmam gerekiyor. Hemen geri geleceğim. Kapatmayacağım yani. Videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Bir küçük bir işim çıktı. Bunlar öldürür beni. Şunlar iki kişiymiş de şuna bir dalalım ya. Ha dur dur dur. Eğer ölmek istemiyorum arkadaşlar. Şunu bir güçlendirelim. On arttıralım şunu. Tamamdır. Aslında şunu da yapalım da. Şu üçünü tek alırım yani ben. Ama kıyamıyorum puanıma yani. Şunu yükseltmek istiyordum. O zamana kadar çok fazla yükseltmiyorum o zaman. Şunu şey yapalım. altı puan verim yeter. Tamamdır. Yeter. Neyse tamamdır. Şimdi bu üçünü iki tane mi? Ha, şu üçünü tek alırım arkadaşlar. Artık yani o kadar güçlendirdim. İlk kim başlıyor bakayım. O başlıyor. Oraya gitmeyeyim, şuraya gideyim. Tamamdır. Saldırabilecek mi? Saldıramadı. Şunu yapalım şöyle. Evet. Büyük han geldi arkadaşlar. Bakın kaçtan bir tek vuruşta alıyorum, güçlendirdim. Demiştim bu saldırı çok güçlü diye. İleride şu oliden falan saldırıyor. Bir de bir saldırımız var arkadaşlar. üç dört kat daha fazla yapıyor. Yani iki yüzden de saldırabiliyoruz yani bundan. O kadar güçleniyoruz. Şöyle uzaklaşalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle. Bu gelsin yani, biz neye gidiyoruz? Şuraya geliyoruz. Tak. Ölümün seviye bir seviyemiz kaldı arkadaşlar. Şurada güçlendirelim. Bir şeye bakacağım. Doğru mu güçlendiriyorum? Hayır. Bu su ve havaymış. Yani şu ve şu oymuş yani. Onu güçlendirirsek onu güçlendirir ama pek gerekmeyecek bize. Bakayım şu tek başına çok güçsüz. Bakalım şuna en azından iki kişi, şuna bir dalalım. Ya yaptığın iş değil ya. Şuraya gelelim. Şöyle devam edelim. Ne diyor? Olduğun karede kal diyor. Bu neydi? Hı, tamam.
Şöyle yapalım. Saldıramadık. Şöyle. Şuraya gelelim tekrar. Öldürdük. Olduğumuz karede kaldık yani. Tamamdır. Evet, çok az kaldı ya. üç bin X P. Şöyle sağa gidelim şuradan. Evet, iki kişi bunları rahatça alabilirim. İlk kim başlıyor başlıyor. En uzak şurası galiba yani, ne diyeyim yani. Uzaklaştı, hemen şunu yapayım. Şöyle bir adım daha atalım. Arkadaşlar unuttum söylemeyi. Ee, sakın like atmayı unutmayın falan filan. Hatırlıyorsunuz onu. Şey, e, ben bu oyunda bunu oynama amacım size ne kadar çok para kazanabileceğimi falan göstereceğim. Yani nasıl para kazanılır falan filan. O tarz şeyler. Gelemezse yanıma çok güzel olacak. Şuraya kadar bir gidelim. Hii! Uf, fazla saldırıyor oradan. Aa, ne oldu? İntihar mı etti? Bilmiyorum. Huh. Arkadaşlar yirmi birinci seviyeye kadar, aslında on üçüncü seviyeye kadar buradayız. Eğer onu kazanabilirsek tahmin ettiğim şey. Aa evet, para kazanmanın ilk yolunu göstereyim şuradan. Şunlarla başlayalım. Hafiften başlayalım yani arkadaşlar. Boş durmayalım.
Şunu da yapalım. Arkadaşlar yakında videom bitecek. Kaç saniye kaldı? Hemen şunları yapalım. Ha. Tamam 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 hemen gidelim video bitmeden. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın sakın ha. beşinci bölüm mü dördüncü bölüm mü hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Hemen şuraya girelim. Çabuk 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 çabuk. Aa, yanlış yere girdik, yanlış yere girdik. Neyse ikinci e, gelecek bölümde yaparız arkadaşlar. Şuradan çıkalım. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sakın like atmayı unutmayın.